Polis ekipleri yaklaşan yılbaşı öncesi daha huzurlu bir İstanbul için denetimlerini sıkılaştırdı. Binlerce polis trafikteki araçları, umuma açık yerleri, Boğaz'daki tekneleri denetledi. Uyuşturucu maddenin ele geçirildiği denetimlerde aranan 5 kişi gözaltına alındı.
Yollar, umuma açık yerler, tekneler. İstanbul Emniyet Müdürlüğü ekipleri yaklaşan yılbaşı öncesi kent genelinde huzur denetimi yaptı. Denetimler için önleyici hizmetler, trafik denetleme, havacılık, narkotik suçlarla mücadele, deniz limanı şubeleri ve hatta özel harekat ekipleri de sahadaydı. Kentin birçok noktasında araçlar durduruldu, belgeler kontrol edildi. Umuma açık yerlerde de yılbaşı denetimi yapıldı. Mekanlardaki kişiler üst taraması ve genel bilgi taramasından geçirildi. Aranan 5 kişinin gözaltına alındığı denetimlerde 8,5 gram uyuşturucu madde de ele geçirildi. İstanbul Boğazı'nda da huzur denetimi vardı. Tekneler durdurularak belgeleri kontrol edildi.
Emniyet görevlilerimize çok teşekkür ediyoruz. Kontrolleri, denetimleri her zaman geliyorlar. Bizim için kontrol yapıyorlar.
Milyonlarca çalışan emeklinin beklediği düzenleme sonunda resmi gazetede yayımlandı. 5.000 liralık o beklenen ikramiye ödemeleri için artık gözler SGK'da. Resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren düzenlemeye göre çalışan emeklilere de bir defaya mahsus olmak üzere 5.000 lira ödeme yapılacak. Destekten daha önce kapsam dışı kalan çalışan emeklilerin tamamı faydalanıyor. Düzenlemenin yayımlanmasının ardından gözler şimdilerde SGK'ya çevrildi. Ödeme takvimini açıklayacak SGK ardından hak sahiplerine ödeme yapılacak. Ödeme takviminin daha önce de belirtildiği şekilde 2 gün içerisinde netleşmesi bekleniyor. İstanbul'da motosikletli kurye Yunus Emre Göçer'in ölümüne neden olan Somali liderinin oğlunun yargılanmasına başlanıyor. Davada ilk duruşma 16 Ocak 2024 tarihinde gerçekleşecek.
2 yıldan 6 yıla kadar hapis cezasına çarptırılması istendi. Somali liderinin oğlu Mahmud'un yargılanacağı davada ilk duruşma 16 Ocak Salı günü gerçekleşecek. Türkiye'nin gündemine oturan kaza 30 Kasım'da Avrasya Tüneli'nin Aksaray çıkışında meydana geldi. Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu Hassan Sheikh Mohamud motokurye Yunus Emre Göçer'e çarptı. Hayatını kaybetmesine neden oldu. Kaza için iddianame hazırlandı. Şüpheli Mohamud hakkında taksirle ölüme neden olma suçundan 2 yıldan 6 yıla kadar hapsi istendi. Davanın ilk duruşma tarihi belli oldu. Somali liderinin oğlu Mohamud'un yargılanmasına 16 Ocak 2024'te başlanacak.